Bercan Tutar. MİT raporu, Ukrayna Savaşı ve yeni küresel paradigma. Dünyanın Ukrayna Savaşı'na kilitlendiği bir dönemde önceki gün Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından çok önemli bir rapor yayımlandı. MİT Başkanı Doktor Hakan Fidan'ın imzasını taşıyan 16 sayfalık 2021 yılı faaliyet raporundaki tespitler hem bugünkü aktüel dünyayı anlamada hem de gelecekteki küresel yönelimleri tahmin etmede hayati öneme sahip birer işaret fişeği mahiyetinde. Zira dünyanın yöneldiği yeni aşamayı uzmanlar süper hipersonik çağ veya siber dönem diye niteliyor. Hemen şunu belirtelim ki süpersonik füze teknolojisinde Rusya, siber teknolojide de İsrail açık ara dünyada iki lider aktör durumunda. Siyasi liderlerin dinlendiği Pegasus adlı casus yazılım programıyla İran'ın nükleer programının mimarı Muhsin Fahrizade'ye yönelik 2020'deki suikast, İsrail'in siber alandaki üstünlüğünün birer örneğiydi. Süpersonik füze sistemlerinde ise Rusya'nın 2017'den beri süren küresel bir karteli söz konusu. Deyim yerinde ise Rusya dışında bu teknolojiye sadece Çin, Kuzey Kore ve Hindistan sahip. Bu alanda ABD'nin esamesi bile okunmuyor. Bu da Ukrayna Savaşı'nda ABD ve NATO'nun neden biz Rusya ile savaş istemiyoruz nakaratını dillerine doladıklarını açıklıyor zaten. Çünkü süpersonik füzesi olmayan ABD'nin Rusya için bir askeri caydırıcılığı bulunmuyor. Unutmayalım ki süper hipersonik füze teknolojisindeki gelişmeler endüstriyel çağın kapılarını aralayan buhar makinesinin icadından daha köklü bir biçimde küresel jeopolitik paradigmayı dönüştürmeye aday görünüyor. Raporda dikkat çekilen diğer unsurlarla birlikte düşünüldüğünde siber teknoloji ile birlikte süpersonik füze teknolojisinin ekonomik ve jeopolitik dinamikleri geçerek ülkelerin kaderini belirleyen en temel faktörlerden biri haline geldiğini görüyoruz. Peki süpersonik füzeleri bu kadar önemli kılan ne? Dünyadaki jeopolitik dengeleri değiştiren ve ses hızından 5, 10 hatta 20 kat daha hızlı bir seviyeye çıkabilen kıtalar arası süpersonik füzeler yüksek hızları sebebiyle günümüzde hiçbir hava savunma sistemi tarafından önlenemiyor. Bu sebepten ötürü Sayın Fidan'ın da vurguladığı gibi dünyada süpersonik füze çalışmaları konusunda kıyasıya bir yarış var. Süpersonik füze teknolojisinde önlenemez bir saldırı üstünlüğüne sahip olan Rusya karşısında ABD büyük bir travma içinde. Çünkü ABD'nin üzerinde çalıştığı süpersonik füzelerin hiçbiri daha testlerden geçebilmiş değil. 3 ay önceki son füze denemeleri de başarısız oldu. Rusya ise 2017'de ilk süpersonik füzesini geliştirdi. Rusya'nın şimdiye kadar testlerden başarıyla geçen Zirkon, Avangard, Kinzhal, ICBM, Sineva ve Kalibr adlı tam 6 farklı süpersonik füzesi bulunuyor.
Bu bağlamda Ukrayna'da savaştan daha fazlası yaşanıyor, yeni bir dünya kuruluyor. Askeri caydırıcılığı kalmayan ve bu nedenle ekonomik yaptırımlarla ayakta kalmaya çalışan Atlantik'in son çırpınışlarına şahitlik ediyoruz. Zira Ukrayna'daki mücadele Rusya ile Batı'nın değil, ABD ile yeni dünyanın savaşıdır. Haliyle Ukrayna'daki savaş uluslararası ilişkiler paradigmasını kökten değiştirecek. Çünkü bu savaşın amacı ekonomik çıkarlara ulaşmak değil. Eski çağlarda olduğu gibi ekonomi ve yaptırımlar burada siyasi ve askeri hedefler için birer araç olarak devreye giriyor. Dolayısıyla siber ve süpersonik teknolojinin başat konumuna geçtiği yeni dünyada siyasi ve stratejik kararlar artık ekonomik çıkarlardan önce geliyor. MİT raporunda Fidan'ın da işaret ettiği üzere bölgesel ve küresel risklerle tehditlere karşı devletimizin hazırlık düzeyini artırmanın yolu bu yeni teknolojilere sahip olmaktan geçiyor. Bercan Tutar.
Bülent Orakoğlu. 28 Şubat'ta istifacı vekile 250 bin dolar. Dönemin Başbakanı rahmetli Erbakan 28 Şubat'ta Refah Yol hükümetini düşürmek için DYP'li milletvekillerine baskı yapıldığına, hatta bazılarına para teklif edildiğine, tehdit dahil her yolun denendiğine inandığını belirtmişti. Bu tehdidin Çevik Bir tarafından yaptırıldığını söylendiğini açıklayan Erbakan, milletvekillerinin ya istifa edin ya da Yassıada'ya gidersiniz şeklinde tehdit edildiklerini açıklamıştı. 28 Şubat davasına tanık olarak çağrılan dönemin önemli siyasi aktörleri Çiller ve rahmetli Hasan Celal Güzel haricindekilerin tümü 28 Şubat darbecilerinden davacı olmamışlardı. Rahmetli Hasan Celal Güzel ve eski Başbakan Çiller de bazı DYP milletvekillerinin para karşılığı DYP'den istifa ettirildiklerini açıklamışlardı. Özel yetkili mahkemelerin kapatılması sonrasında 28 Şubat davası Ankara 5. Ağır Ceza Mahkemesi'ne verilmişti. Mahkeme uzun duruşmalar sonrasında 28 Şubat'ın küresel bir darbe olduğu tespitiyle aralarında Genelkurmay Başkanı, kuvvet komutanlarının olduğu 21 üst düzey askeri darbe suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası vermişti. Bu karar tüm yargı süreçlerinden geçerek 21 üst düzey asker er rütbesine indirilerek müebbet hapis cezalarını çekmek için askeri cezaevine kapatılmışlardı. 28 Şubat cuntası ile ilgili olarak yargı süreci sona ermesine rağmen Ankara 5. Ağır Ceza Mahkemesi'nin 28 Şubat darbesinin şerikleri olarak gerekçeli kararda yer alan bazı gazeteciler için de iddianame hazırlanmasının adli soruşturmasının selameti açısından elzem olduğunu ikaz etmesine rağmen Günümüze kadar 28 Şubat cuntasının sivil ayaklarına bir operasyon yapılmaması enteresandır. Bu sivil ayaklar hangi illegal güçlerce korunmaktadır? İşin ilginç yanı Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'in Türkiye'de 28 Şubat darbesini kurgulayan kişilerden biri olduğunu bazı platformlarda açıklaması, sivil ayaklara yapılacak operasyonlarda hazırlanacak iddianamede hakikaten ilişkisi varsa yer almalıdır. Zira Doğu Perinçek ve gerekçeli kararda ismi 28 Şubat darbesinin şerikleri olarak geçen gazeteciler, 5. Ağır Ceza Mahkemesi'nin verdiği kararı eleştiri sınırlarını aşan bazı iddiaları çeşitli televizyon programlarında ve köşelerinde dile getirmeye devam ediyorlar. Öncelikle 28 Şubat davası sanıklarının psikolojik harekat ve harp uzmanı olmaları nedeniyle savunmada ürettikleri argümanlar davanın tanığı olan dönemin önemli siyasi aktörlerini etki altında bırakmıştı. Örneğin 28 Şubat darbe değildir, Erbakan ölmeseydi bu dava açılmazdı. 28 Şubat Erbakan'ı değil, Çiller FETÖ işbirliğini hedef aldı gibi asparagas psikolojik harp söylemleri karşısında 28 Şubat davasına tanık olarak çağrılan dönemin önemli siyasi aktörleri Çiller ve rahmetli Hasan Celal Güzel haricindekilerin tümü 28 Şubat darbecilerinden davacı olmamışlardı. 28 Şubat davası dönemin önemli siyasi aktörlerince kendi kaderlerine terk edildiği için FETÖ bu fırsatı kaçırmamış, 28 Şubat'ı da sulandırarak darbecilerin yargılanmaları ve ceza almalarını engellemeye çalışmıştı. Başbakanlık Teftiş ve Devlet Denetleme Kurullarının sivil ayaklarla ilgili yaptığı araştırma ve soruşturmalar, paralel yargı organlarının 28 Şubat medyasının darbeci aktörleriyle Gezi ve 17-25 Aralık'ta ittifak halinde oldukları için 28 Şubat'ta sivil ayakların yargılanamadığı tespiti bu açıdan önemli sanırım. Paralel yargı organlarının 28 Şubat medyasının darbeci aktörleriyle Gezi ve 17-25 Aralık'ta ittifak halinde oldukları için 28 Şubat'ta sivil ayakların yargılanamadığı tespiti bu açıdan önemli sanırım. 28 Şubat davasının şeriklerinin asparagas yalan iddiaları ve cevapları. Dönemin Başbakanı Erbakan'ın kendisine gelen BÇG darbe belgesini Cumhurbaşkanı Demirel'e iletmesi, darbeciler hakkında gereğinin yapılmasına yönelik bir tavır ve işaret anlamını taşır. Eğer Erbakan 28 Şubat darbecileri hakkında iddia edildiği gibi bir tutum ve davranış içinde olsaydı, herhalde BÇG'yi deşifre eden belgeyi Demirel'e vermezdi. Ankara 5. Ağır Ceza Mahkemesi 21 sanığa darbeye teşebbüsten verdiği ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla 28 Şubat'ın küresel bir darbe olduğunu açıkça ortaya koydu.
Batı Çalışma Grubu'nun yasa dışı Türkiye'de darbe şartları yaratma amacıyla kurulan illegal bir oluşum olduğunun altını çizdi. Perinçek, 28 Şubat'ta Erbakan hedef alınmadı, FETÖ ve Çiller hedef alındı. Bunun ispatı o koskoca Atasagun'un imzası bulunan MİT raporudur. Yalanı, eski MİT Müsteşarı Şenkal Atasagun'un MGK'ya sunduğu 11 sayfalık FETÖ raporu 24 Haziran 2004 tarihlidir. Perinçek'in raporun tarihini belirtmemesi kamuoyunu aldatmaya yöneliktir. Üstelik FETÖ savcısı Mustafa Bilgili'nin 28 Şubatçılarla PKK ve FETÖ işbirliğini ortaya çıkarabilecek önemli olayları örterek iddianameye dahil etmemesi de cuntanın gizlenmeye çalışılan kirli yüzünü ortaya koymaktadır. Perinçek'in 28 Şubat'a darbe diyen herkes FETÖ'cüdür yönündeki şahane tespiti de. DYP'yi parçalama görevi Demirel'in sağ koluna verildi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlattığı 28 Şubat soruşturması bütün hızıyla ilerlerken Akit, postmodern darbecilerin en alçak operasyonunu deşifre eden çok önemli bir tanığa ulaştı. Akit'e konuşan gazeteci Hasan Sargıner, 28 Şubat döneminde DYP'den istifa eden milletvekilleri hakkında dikkat çekici ithamlarda bulundu. Sargıner, 28 Şubat'ta bir grup milletvekilinin DYP'den koparılmasında Süleyman Demirel'in sağ kolu İsmet Sezgin'in aracılık ettiğini, Ankara Balgat'ta bulunan Anadolu LTD isimli şirkete götürülen DYP'li vekillerin 100 bin ila 250 bin dolar arasında değişen paralar karşılığında istifaya ikna edildiğini belirtti. Bülent Orakoğlu.